Hangi renk kartlardaki işlemlerin sonucu birbirine eşittir demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bakın 4, 8, 12, 16. Bunun cevabı 16. Bakın peki işlemi nedir bunun işlemi? 4 tane 4. 4 tane 4 demek 4 çarpı 4 demektir. Bakın ne demiş bize? İşlemlerin sonucu birbirine eşittir demiş. Bakın ben bunu 4 çarpı 4 olarak ifade ettiğime göre 4 çarpı 4 ile eşit bir sonucu vardır. Sarı kartla pembe kartın sonuçları aynıdır. Sarı ve pembe aynıdır. Bakın cevabımız Edirne. Evet, cevap B. Ama biz bunu da yapalım arkadaşlar. 8 tane 3 nedir? 8 kere 3 demektir. Ya da 3 tane 8, 3 kere 8. 3 kere 8 arkadaşlar nedir? Bakın 3 tane 8. 3 tane 8 demek 8, 16, 24 demektir. Ritmik saydık. Bunun cevabı 24. Buraya baktığımızda ise 6, 12, 18. Bakın bunun sonucu 18. Peki nasıl ifade edilir? 3 çarpı 6 ya da 6 çarpı 3 şeklinde ifade edilebilir. Bu şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Bunlar eşit çıkmadı gördüğünüz gibi. Eşit olanlar bunlardı zaten. Cevabımız da Edirne demiştik.